Merhaba arkadaşlar.
Dur ulan dur. Koyayım ya. Daha şeyi elim cebime atma.
Arkadaşlar merhaba.
<laughs> Ulan dur ulan.
Arkadaşlar.
Ulan dur ulan. Merhaba sevgili gönül dostları değil mi? Adam şimdi nereden gönül dostu oluyoruz? A**ık yazmış eleman gördüm. Merhaba sevgili gönül dostları. Yine bir arabayla, bambaşka bir arabayla karşı karşıyayız. Ben Fatih Gezer.
Merhaba arkadaşlar, ben Şafak Durmuş.
Bugün ne çekiyoruz abi?
Bugün Türkiye'de olmayan farklı bir araba çekiyoruz.
Ya bugün Türkiye'de değil, dünyada <laughs> böyle bir araba dünyada yok reis. Böyle bir şey var mı ya?
Bugün G M C, G M C Hummer çekiyoruz.
G M C Hummer E V.
G M C. Fatih, istersen bize bir G M C ile ilgili bir bilgi ver, ön bilgi.
G M C de yine Türkiye'de olmayan markalardan bir tanesi. Bu arada zannedersem eskiden bir ara bunların pick-up'ları, o eski kamyonları falan varmış.
Tabii.
Ama sonradan tabii ki de mümkün değil. Hani o motorlarla falan Türkiye'ye girmesi mümkün değil. Bir yandan çıkıyor gidiyor. Kısaca çok uzatmadan tarihinden bahsedecek olursam G M C aslında bin dokuz yüz bir yılında iki tane kardeş kuruyor Şafak bu firmayı. Max ve Morris diye. Firmanın adına da soy isimlerini koyuyorlar. Grabowski. Kendi soy isimlerini koydukları bir markaları var. Amaçları da şu. Detroit'te bunlar ya şeyin farkına varıyorlar. Ya bu ticaret, işte günlük dükkanlara malzeme getirilmesi götürülmesi lazım. Bunun için araç lazım diyorlar ve pick-up yapmaya başlıyorlar.
Hı.
Bir sene sonra bunlar ismi değiştiriyorlar. İsim çok uzun sürmüyor.
İsmi değiştiriyor. Evet.
Bir model çıkartıyorlar. Rapid diye bir modelleri var. Modelin adını firmanın adına da devşiriyorlar. Daha sonra G M'in C E O'su uyanıyor reis mevzuya.
G M ne demek bu arada, onu da bir.
General Motor. Yani General Motor mu değil?
Genel motor.
<laughs> Genel Motor pardon. General Motor olmaz lan. General Motor Company. G M baba şeyleri toplamaya başlıyor. Bunların stoklarını, borsadaki hisselerini almaya başlıyor. Hmm. Bir seneye bir bakıyorlar firmayı ele geçirmiş.
Dolandırıldım la.
Ondan sonra yanlış bilmiyorsam bin dokuz yüz sekiz yılında başka bir pick-up firması bu G M şunu diyor. Abi biz sadece truck, pick-up ve kamyon yapalım. Bir marka yaratalım. Bu markanın altında da bunları üretelim diyorlar. Onu da General Motor Company Truck diyorlar. G M C T aslında.
Hı hı.
T'si de var. Daha sonra truck kısmı gidiyor, G M C kısmı kalıyor ve şey yapmaya devam ediyorlar.
Evet. Çünkü binek araç da yapıyorlar bir dünya.
Daha sonradan tabii araya şimdi çok şeye girersen Birinci Dünya Savaşı giriyor, sadece Amerikan ordusuna çalışıyorlar, kamyon yapıyorlar.
Evet. Evet.
İkinci Dünya Savaşı giriyor, yine aynı mantık. Kısaca çok güzel modelleri var bu arada.
Evet.
Bugünkü modelimiz Hummer şu an G M'in yani ana modeli. Şöyle de bir şey var ama Subdivision oluyor reis. Yani Hummer'ı başka bir marka yapmaya çalıştılar ve onu yaptılar da. Bugün çekeceğimiz model Hummer E V iki X. Bu model hakkında ne söylüyoruz? Bu model hakkında ne biliyoruz abi?
Bu modele direkt geçmeden önce Hummer zaten askeri bir araç olarak ilk etapta yapılmıştı geçmişte.
Tabii.
Ve ilk yaptıklarında o kadar basit ve sade bir araç yapmışlardı ki arabada klima sistemi bile yoktu. Yani bildiğin hani cehennem ateşi gibi yanıyordu arabanın içi. Ama bu arabada adamlar bütün teknolojiyi har vurup harman savurmuşlar abi.
Abi evet. Yani oradan buraya
Nereden?
Klima yok arabada, radyo yok.
Evet.
Oradan şu hale gelmiş. Biraz sonra içini göstereceğiz.
Evet, arabanın içini göstereceğiz. Bu araba gerçek anlamda çok gereksiz, çok farklı bir araba.
<laughs> Doğru söylüyorsun.
<laughs> Yine kendim bir şey yapamayacağım, tutamayacağım.
Yok, gerçekten doğru diyorsun.
Karşısında olduğumuz makine arkadaşlar beş yüz yetmiş beygir, sıfırdan yüz kilometre hıza üç nokta beş saniye gibi manyak bir güce sahip.
Ağırlığı ne kadar?
Ağırlığını e, ağırlığı neredeyse dört buçuk ton gibi bir aracın üzerindeyiz.
Ağırlığı ne kadar ama?
Bu arabada olan batarya boyutu gerçekten akıllara durgunluk verici şekilde lityum iyon bataryaya sahip. Bataryalar üst üste dizilmiş, çift dizim olarak kullanılmış. üç yüz yirmi mil gibi, yani beş yüz on beş kilometreye yakın bir Evet, beş yüz on beş kilometre gibi bir menzili var.
beş yüz on beş kilometre menzili.
Aracın gerçek anlamda akıllara durgunluk veren bazı özellikleri var. Bu araçla offroad yapmak isteyen herkes yani zirveye ulaşır diyebiliriz.
Evet, çıkamayacağı yer yok bence de.
Normal bir arabaya göre çok yüksekte oturuyorsunuz. Araç inanılmaz geniş, inanılmaz detaylar var. Bunlara geçelim mi?
Onlara geçelim. Geçmeden önce ben orayı atlamak istemiyorum. dört buçuk ton ve üç nokta beş saniyede sıfır yüze çıkıyor dedin abi.
Evet.
Bu normal mi ya?
Bu normal değil tabii ki.
Bu normal olabilir mi?
Araç bildiğiniz hani önde motoru yok zaten. Çift motorlu bu arada. dört çarpı dört. Zaten bunu hani başka bir opsiyon da gelmiyor.
Söylemeye gerek yok.
Söylememe gerek bile yok. Ama şöyle bir olay var. Araç gerçekten hani neredeyse ön kaldırmak istiyor.
<laughs> Yani eğer gazı sonuna kadar bastırırsan gerçekten arabanın önü kalkıyor.
<laughs> Hızlanırken. Mutlaka.
Zengin oyuncağı bu arada.
Evet, yani profil olarak ben ona girecektim.
Zengin oyuncağı.
Genel olarak profilde bu arabayı Amerika'da alacak insanlar çiftçi, çok ciddi anlamda parası var.
Yani saçma sapan bir şey aslında. Hafta sonu.
Artık hani hafta sonu için pazar günleri kiliseye giderken millete gösteriş yapayım.
Aynen.
Ciddi.
Fiyatından bahsedelim biraz. Fiyatı ne kadar bunun?
Evet. Açıkçası fiyatı bu boyuta, bu güce, her şeye rağmen yüz iki bin gibi bir bantta. Sıfırı tabii.
Sıfırını alırsan yüz iki bin bantta.
Sıfırını alırsan yüz iki bin bandında.
İkinci el satmıştım. Ben ikinci, bu arada ikinci elle değer kayıpları bu seviyede çok fazla. Yani bütün Amerika'da herhangi bir elektrikli arabanın sıfır fiyatının yani neredeyse yarısını kaybediyor ilk yılında.
Korkunç.
Bunda da aynı sistem var.
İnanılmaz.
yüz küsür bin dolara satılıyor ilk yılında. Yani şu an ikinci elinde bunu altmış yetmiş bin dolara bulursun. Bir şeyden bahsedeceğim hemen arabanın içine ve dışına girmeden önce. Arabayı hızlı şarja taktım. Dedim ki ne kadar da olacak bakayım. yüzde ondaydı araba. yüzde onda hızlı şarjla yüzde doksan dört doksan beşe yarım saatte geldi ve elli dolar tuttu.
Ciddi misin oğlum?
Oklahoma'da çok ucuz.
Çok ucuz, evet. Yani şöyle söyleyeyim size, başka bir yabancı bir review yapan birisi Kaliforniya'da yapmıştı.
Oklahoma'da bu fiyat çok ucuz.
Hızlı charge'la yüzde ondan Fatih'in dediği gibi aynı senaryoda yüz yirmi dolar gibi astronomik, yani akıla mantığa durgunluk veren bir fiyat çıkıyor.
Evet. Kaliforniya'da hep öyle ama ya.
Orası öyle, evet.
Benzin fiyatı burada.
Oklahoma çok ucuz. Biz o noktada şanslıyız.
Şu an mesela ne kadar benzin burada?
üç yirmi, yirmi dolar.
Kaliforniya'ya bakalım. Şu an beş altı dolar mı?
beş altı gibi diyebiliyorum. Ben öyle biliyorum. Bu arada bir ufak detay daha. Hızlı şarj anlamında araç gerçekten çok inanılmaz. Yani on dakikada, Fatih'in dediği senaryoda on dakikada yüz altmış kilometre gibi manyak bir sürüş.
Evet.
Şöyle
İkimiz de bu arada elektrikli arabayla alakalı olumlu <laughs> değiliz yani.
ya bende hibrit araba var.
Hibrit var, evet.
Ben kendi kişisel alanda araç olarak hibrit araba kullanıyorum. Çok memnunum. Ama tabii bu markadan markaya değişir. Bu konulara girmeyelim. Dünya genelinde eğer ki elektrikli araçlar yapılmaya devam eder ve sadece elektrikli araç yapılırsa, ki bu yapılmayacak. Mantıksız çünkü.
Bu benim kendi fikrim.
Eğer ki yapılsaydı iki bin yirmi sekiz yılında Amerika elektrikli araçlara yeterli şekilde bir güç üretemiyor.
Elektrik üretemiyor. Elektrik veremiyor.
Evet.
Yani yarın desek yani bir mucize oldu. Bütün arabalar elektriğe döndü. Abi elektrik yok o kadar.
Patladık gittik. Yok. Mantıksız. Geçelim bunları.
Geçelim. Evet, şey, bir, ona çok girmeyelim.
Evet. Evet. Evet arkadaşlar, arabanın şimdi ön tasarımı ile ilgili birazcık bahsedeceğim. Ön tarafında normal araçlarda, benzinli araçlarda motor var. Ama bunda
Ne oluyor ya? Ne oluyor lan? He? Ya bir uyutmadınız kardeşim be.
Biz sana kanal şakası yaptık.
gayet de güzel aslında baktığın zaman.
Ön bagaj. Tabii geniş.
Bayağı, bayağı sen sığdın tabii.
Sığıyorum abi. Ben sığdım biraz önce. Ben bayağı biraz önce sığdım. Bayağı geniş bir ön bagaj alanı var. Burada işte şeylerini bağlayabiliyorsun. Sabitlemek istediğin şeylerin varsa bunları şuralara şu, şu şekilde çaprazda sabitleyebilirsin.
Çaprazlamasına bağlayabilirim.
Ön plakalığı, Oklahoma'da ön plakalık yok arkadaşlar. Fark ettiyseniz çekimlerde görmüşsünüzdür. Hiçbir arabanın ön tarafında plaka yok. Çünkü bazı eyaletler ön plakayı yani kabul etmiyorlar, istemiyorlar.
Evet, evet.
Sadece arka plakanızın olması yeterli oluyor.
Evet.
Yine şuraya basınca hemen kapatıyoruz.
Dur şunları koyayım da öyle.
Ha pardon. Kablomuzu açalım. İçinden aynı zamanda
Atlası çal, bir seyyah.
şey de çıkıyor. Kabloları bunun içinde. Şöyle bir çantayla geliyor. Güzel, elegan.
Bunlar da arkadaşlar arabanın üstü açılıyor. Yani üstündeki her bir parçayı çıkartabiliyorsunuz yapboz gibi.
Göstereceğiz şimdi onu. Gerçekten komple araba yapboz gibi abi dağılıyor. Ve o çantaların içine sokuyorsun şeyi. Aslında şöyle açıp gösterebilirsem sana. Şurada şeyi var. Şuradan açtım bir tane. Bir tane şuradan açıyorum. Bak.
Ciddi ciddi çıkıyor.
Çıkarttım.
Arabayı böldük.
Şafak bunu çıkarttım. <laughs> Nasıl geri koyacağız ulan diyormuşum. Abi çok kolay. Hemen şuraya geri şöyle yatırdım. Zaten şeyleri var görüyorsun. Yerleri var abi. O yerlere oturtuyorsun.
A few moments later.
Biraz uğraştıracak ama çok kolay. Bunlar zaten o içeride gördüğün, ön tarafta gördüğün çantalar var ya. Onların içine giriyor. Ondan sonra bitti gitti.
Toparladın gitti.
Evet.
Evet.
Arka tarafa geçelim.
Arabayı çalıştır. Arabayı bir kral modda bir göster.
Oo, now you're talking baba.
Gördüğünüz üzere arabanın arka lastikleri de dönüyor. Çevir Fatih tekrardan.
Hem de baya baya dönüyor yani normal dönmüyor.
Tabii tabii baya baya dönüyor. Arabada havalı süspansiyon var arkadaşlar. Araç inanılmaz derecede yukarı ve aşağı kalkıyor. Ben bu kadar büyük havalı süspansiyon daha önce görmemiştim hiçbir arabada.
Evet. Arabanın şu an arkasından bahsedelim biraz. Bagajından. Bayağı full size yedek lastiği var. Bagajı açalım istersen Şafak. Kaç litre bir bagajı var bunun? Bayağı var. Ama şu dikkatini çekti değil mi? Şuraya baksana abi. Çok yüksekte duruyor ya.
Senin için yüksek olabilir tabii biraz.
Terbiyesizlik yapma ya.
Ya market için de yüksek değil mi reis? Şimdi batarya olduğu için ya baksana.
Alanları var.
Bak şu alan komple batarya abi. Şurada şöyle bir alanı var. Bundan sonrası tamamen batarya işte.
Evet.
Ufak tefek şeyleri koyabileceğin çok basit bir alanı var. Şu kenarlarda var. Şurada bir alanın var yine bagaja koyabileceğin. Left right baba. Ha, basılı tutmam lazım. Bak elektronik iniyor, elektronik kalkmıyor. Direkt pat diye düşüyor çünkü.
Ha öyle mi?
Tabii bayağı bu arada geniş. Ev taşırsın yani bununla beraber. Yana doğru açılan bir bagaj kapağımız var. Bu da yine Jeep'lerde ve G-Class'ta gördüğümüz bir şeydi. İkinci sıra koltuğa geçelim.
Tamamdır.
Bakalım oranın büyüklüğüne.
Boyutuna geçelim.
Sonra bir sürüşe geçelim artık. Sürüşünü merak ediyorum. Siz de merak ediyorsunuz. Biz de merak ediyoruz. <laughs> İkinci sıra koltuktayız.
Merhaba arkadaşlar. Şu anda ikinci sıra koltuklardayız. Arabanın genel olarak koltukları alt kısımdan hareket etmiyor. Yine sırt kısmı hareket ediyor. kırk altmış şeklinde ayırmışlar. Şöyle koyalım, kapatalım. Burada yine iki tarafta da ısıtmalı koltukları var. Type-C ve normal U S B olarak ikiye ayırmışlar. İki tarafı da kontrol edebiliyorsunuz. Araba inanılmaz rahat, ferah diyeceğim. Yani baş mesafesi bence yeterli. Ne diyorsun? Görüntü olarak oradan bak.
Ya dışarıdan bu kadar büyük bir arabanın biraz daha içeriden şey olmasını beklersin. Bu araba uzunluğu çok yok ama çok geniş bir araba bu araba.
Geniş. Evet, çok geniş. Ön tarafa geçelim mi? Ben arabayı sürmek için sabırsızlanıyorum.
Geçelim. Şöyle bir başlangıç ekranımız var. Daha sonra ana ekran geldi. Bu ekranda şimdi şöyle bir şey var. Şurada bu gördüğünüz arabanın modları var tabii ki de. Bunları değiştirince şimdi şu ekrana dikkatlice bakalım. Abi ekran geçişlerine bakar mısın?
Tabii. Çok güzel değil mi?
Ha.
Şunun güzelliğine bakar mısın?
Aa bak bu tow haul modunu aldığında abi arkaya uzay mekiği koymuş.
Ya.
Hep bir ay teması var arabada.
Evet.
Mesela normal modu alıyorsun. Bak ay yüzeyinde gidiyor araba. Terrain modu, tow haul. Evet geçişler çok güzel. Buradan ısıtmalı koltuk, soğutmalı bunu açınca şu düğmeler şeye dönüşüyor. Isıtmalı koltuk ve soğutmalı koltuğun düğmelerine dönüşüyor. Buradan kapattık. Fanı yukarıya çıkarınca da şöyle artarak gidiyor. Aslında güzel bir hissiyatı var.
Arabanın kameraları mükemmel arkadaşlar.
Evet.
Arabanın üst görüntüsü üç yüz altmış derece, arka görüntüsü şöyle göstereyim.
Baksana.
Tepeden arka görüntüsü, yanların görüntüsü.
Yan aynalar.
Eğer ki bir araç çekiyorsunuz çeki demirini için.
Çeki demiri.
Aynı zamanda her birinin de farklı farklı şeyler var. Mesela bak tekerlekleri gösteriyor.
Tabii.
Bak arka tekerlekleri. Arkayı üstten çekiyorsun.
Dikiz aynasına ne diyorsun?
Yani bunu mesela navigatöre sallayabilirim şu anda. Neden yapmıyor?
Navigatörde neden yoktu diyorsun.
Lincoln neden yapmıyor bunu? Bunu bütün modellerinde yapıyorlar ve yani bence çok zarif ve çok güzel duruyor. Normal kapatabiliyorsun, açabiliyorsun.
Normal kapatabiliyorsun bu arada.
Şuradan Açıp kapatabiliyorsun.
Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Bu G M Group olayı.
Evet evet.
Galiba patenti falan var.
Onların patenti olabilir. Doğru söylüyor olabilirsin bu konuda.
Yani, yani emin değilim.
Ben de. Burada hızlı şarj bölümü var.
Alamıyorsun.
U S B Type-C olarak geçmiş. Orta kısmı da böyle. Burası da bayağı derin ama burada mesela şarj aleti olarak sadece çakmaklık koyulmuş. Neden böyle bir şey yapmışlar bilmiyorum.
Sürücü ekranımız bu şekilde görünüyor. Tabii ki bunlar değişiyor. Şurada bataryayı görüyorsunuz. Hızınız burada gözüküyor. Burada işte pusulayı koymuşsun. Kaç mil menziliniz kaldığı gözüküyor.
Şurada bir şey atladım Fatih. Şu kısmı var ya bak, şu üçgen. Üçgene bastığın zaman orada sana bir e-mail verdi. Bu neden biliyor musun Fatih?
Ya.
G M çok önem veriyor bu araca.
Ben bunu bilmiyorum.
Diyorlar ki herhangi bir öneriniz varsa araçla ilgili, yapmamız gereken herhangi bir program varsa, arayüzler sürekli değiştirilebiliyor.
Hmm.
Bunlarla ilgili herhangi bir update yapmamız gerekiyorsa bize bunu bildirin. Biz de bunu yapalım gibisinden. O kadar önem vermişler ki arabada bunun için bir düğme bile bulundurmuşlar.
Aslanım benim be.
İstersen sol tarafı göster. Evet.
Ondan önce şuna bakacağım. Bak şuraya şimdi biraz önce yaptığımız yengeç modu vardı ya.
Evet.
O yengeç modunu alabilmek için aslında bir düğme yok.
Evet, en soldan tabii.
Buraya basılı tutuyorsunuz abi.
Araç bu arada aynı şekilde buradan yükselip alçalabiliyor.
Hemen şu yanlarını çekeyim.
O yanda tek tuşa basıp bütün camlarını indirme var mesela. Oradan bas abi istersen. Basıyorsun, bütün camlar iniyor arabanın. Aracın bütün camları indi. En arkadaki cam da iniyor arkadaşlar.
Bütün camlar aynı anda iniyor.
Şurası da iniyor bu arada.
Aa, geri çıkartmıyor.
Geri çıkartma orasını, sen çıkartacaksın.
Nasıl sen çıkartacaksın? Allah Allah.
En arkayı nasıl kapatacağız?
Onu işte hadi bakalım Demet Akalın hadi. Kapıyı açtık. <laughs> Arkadaşlar. Mahsur kaldık reis. Biz gidemeyeceğiz burada. Ben sana söyleyeyim.
Git kapat, git kapat.
Git bir bak, git bir bak, arabaya bin.
Vay arkadaş ya. Al.
Kapat.
<laughs> Yavaş yavaş kadar yavaş. Eşekten atlar gibi indim yine. Geliyorum, beni çek. Allah bismillah.
Merhaba arkadaşlar. Şu anda arabanın iç kısmındayız. Sürüşe geçeceğiz.
Sürüşe geçelim abi. Abi dönüş, kendi etrafındaki bu dönüşü görüyor musun ne kadar şey.
Kendi eksen etrafında çok güzel dönüyor arkadaşlar.
Bu arada şöyle bir şey var. Yengeç modu belli bir hızla çıktıktan sonra kendi kendine şey oluyor reis zaten. İp, ip hani
Kapanıyor. Belli bir hızdan sonra kapatıyor ama hızlı hızlı gidebiliyor yani baya baya. Arabayı...
zannedersem otuz kilometre kadar bir şey var.
Evet, evet, evet. Arabayı takla attırmayacak şekilde onun <laughs> kendilerince önlem almışlar. Ama arabanın dönüş mesafesi falan çok kısa.
Arka tekerler çok dönüyor çünkü.
Çok dönüyor, evet.
Arka tekerler çok dönüyor. Ne düşünüyorsun genel olarak?
Ya her ne kadar gereksiz olsa da araç olarak bence çok güzel. Yani bilmiyorum, ben ben çok hoşlandım. Neden hoşlandım? Teknoloji anlamında hoşlandım.
Normalde elektrikli araba ama bu arada bunu belirtsen
Hani evet, elektrikli arabaları normalde hiç sevmem. <laughs> Kesinlikle haz etmem. Ama araç gerçekten sürüş olarak bir kere inanılmaz konforlu. Araba o kadar geniş ki arabaya üç tane silecek koymuşlar arkadaşlar. Kesinlikle baş döndürüyor. Hani mesela yolda geçerken ya bu araba neymiş abi böyle.
Bu çocuğunun jantlara bak.
Türkiye'de bu arabayı park edemezsin. Nereye park edeceksin abi bu arabayı?
Çok zor.
Hadi diyelim ki gittin, hadi aldın, hadi sürüyorsun.
Hadi o kadar çılgınsın.
Hadi o kadar delisin, tamam mı?
Evet.
Abi nereye park edeceksin bu arabayı? Çünkü çok geniş. Yani o şeyi düşünsene, o sokakları İstanbul'daki.
Değil mi?
Yani nereye park edebilirsin ki bu arabayı?
Evet. Yok yani gerek de yok zaten de hani.
Gerçi bir de şey. Gerek park etmeyin abi. Park etmenize gerek yok. Orada bırak, kimse alamaz zaten.
Ya ne yapıyorsun?
Şimdi kuralı.
Aynen.
Bir de abi G M C'ye şunu sormak istiyorum. Sizin Allah'ınız var mı oğlum?
Allah'ın var mı lan senin?
Bunu kim için yaptınız baba?
Ya bu onların da aslında kendi açılarından baktığımız zaman bu da onlar için bir gösterişti. Hani biz bunu yapabiliyoruz.
Prestij, evet.
Prestij anlamında böyle bir aracı sahibiz. Gerçek anlamda yani bu arabanın hani beş yüz yetmiş beygirlik bir araba yedi bin dört yüz tork üretiyor. Ya manyak bir şey. Bas abi bir, bir bu koltukta ben oturmuyor da şu anda seksen seksen beş mil hızla gidiyoruz arkadaşlar.
Evet.
Yani saniyeler içerisinde. Araç harbiden de ben buradayım diyor. Çok güven veriyor Fatih bu arada. Daha da yüksekte olunca insan çok rahat ediyor.
Tabii. Hem frenleri, işte arabanın hızlanması, frenleri.
Evet.
Bir de abi bu arabayı gören yaklaşmıyor zaten senin yanına. Bak adamı biraz önce adam öyle, adam yazık kaçtı. Kaçtı, yok oldu adam. Allah Allah, birisi geliyor, bir şey geliyor dedi.
Bir ejderha gibi bir şey gördüm, bir malumatınız olsun.
Şerit merit değiştirdi.
Yalnız bu araba çok sessiz oğlum. Nasıl bu kadar şey lan?
Ne kadar gösterelim.
Lexus'tan çok çok daha iyi arkadaşlar.
Lexus'ta ne kadardı?
Lexus'ta yetmiş yedi idi.
Bu
Bunda altmış iki. Burada sadece rüzgar sesi çok fazla duyuluyor ama desibel ölçerle baktığımız zaman araç o kadar aslında içeriye ses almıyor. Mesela hele ki bak ya.
montaj. <laughs> Montaj. <laughs> Gerçek değil bu. Bu gerçek değil abi.
Ara, bunu, bu arada bunu geçen gün denedim, çalışıyor.
Bozuk makine.
yüzde yüz çalışıyor.
Makine bozuk.
yüzde yüz çalışıyor.
<laughs> Nereden bil?
Makineye sallama falan.
Nasıl? Nasıl? Nasıl kontrol ettin?
Klimanın yanında, klimanın yanında test ettim. Sıfır klimanın yanında.
E?
Dış ünitenin yanında. Normalde marka demiş ki yetmiş dört desibel demiş. Bu da yetmiş dört nokta bir verdi.
Ha. Yani hem markaya inanacağız, hem makineye inanacağız. O şekilde şey yapacağız.
Yani Fatih bilmiyorum.
E ben de diyorum ki sana, ya ben kulaklarıma mı inanayım, <laughs> makineye mi inanayım kardeşim?
Ya senin Allah'a inanmanı bile beni sorgulatıyor bazen, nasıl inanıyorsun diye ama
Denge ya göte diyorsun yani.
o konulara girmeyelim.
Bir şey değil mi? Benim kulaklarım bozulmuş olabilir ha.
Olabilir abi.
Çünkü bak geliyor.
Formula birde Fatih'in kulakları zarar gördü.
Böyle bir ses yok. <laughs> Hiçbir şey duymadım. Kulaklarım gerçekten sağır oldu. Formula bir videosunu da izleyin. Güzel video.
Evet.
Ben olsam izlerim.
Ben de izledim.
<laughs> Şey diyelim mi? Abone olun lan diye.
Evet arkadaşlar, bu arada unutmadan konuyu atlamayalım. Kanalımıza abone olmayı, arkadaşlarınızla yakın çevrenizle paylaşmayı, beğeni ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın.
Yorum yapın ama o şey arkadaş gibi yorum yapmayın. Nereden gönül dostu oluyoruz lan bilmem ne diyen <laughs> arkadaş gibi yorum yapmayın.
Dıt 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 dıt.
Eleman direkt bana şey demiş ya, nereden gönül? Kalkmış bize nereden gönül?
Dur oğlum, sakin ol.
Nasıl sakin olun ya?
Seyretme lan! Seyretme dana!
Şuna bak.
Hadi çıkalım buradan. Ben de kullanmak istiyorum arabayı.
<laughs> Nasıl sakin olayım şuna bak.
Araba heyecan verici. Vallahi çok güzel.
E şafo beğendin yani sen arabayı.
Ben bu arabayı beğendim.
Alırsın. Alırsın yani he?
Yani yüz bin dolarım olsaydı ee, almam.
Evet bak işte onu ama. <laughs> Eğer bak çocukluğunda akülü araba alamamışsan, bak, eğer içinde kalmışsa
Oyuncak.
Biz yaşayamadık da onu söyleyeyim, biz yaşayamadık yani. Ama yaşasaydık daha iyi olurdu.
Oyuncak olarak alacağım kendime diyorsan evet alırsın.
Evet arkadaşlar, ben sürüşe geçtim bu sefer. Araba çok sessiz.
Kameralar mameralar.
Bu arada araba geri geri giderken herhangi bir obje varsa G M'in modellerinde var bu özellik. Koltuğunuzun hangi bölümüne arabanın arkası yaklaşıyorsa orası titriyor arkadaşlar.
Evet, bildiğin koltuk titriyor değil mi?
Evet.
Ben ona çok şaşırmıştım. İlk başta ne oluyor lan dedim ben. Ne oluyor lan? Meğer sensör koltukta.
Evet.
Titriyor kol. Titreşim veriyor direkt sana. Bir objeye yaklaştım, bir şey yaptım falan. Yani sana bir şey söyleyeceğim. Yüksek hıza çıktığında yalpalıyor mesela araba.
Hmm.
Demedi deme.
Ya fark ettin mi?
Evet. Evet.
Direksiyonu tutman lazım. Direksiyonu hafif böyle sağa sola kaymaya başlıyor falan.
Ki normal büyük ihtimalle de ağırlık önde çok fazla olmadığı için, daha çok ortada ve arkada olduğu için araba, araçta tabii ön tarafı tutamıyor araba.
Niye? Mesela onun neden olduğunu. Doğru diyorsun bak. O demek ki ağırlığı tam şey yapamamışlar.
Normal. Aa bak kaç G yediğimizi de gösteriyor Fatih.
Tabii tabii. Oo, bu ekrana girersek çıkamayız baba. Burada bin tane şey var.
Genel olarak araçla ilgili sen ne düşünüyorsun peki?
Eğlenceli bence.
Eğlenceli, evet.
Eğlenceli.
Evet, eğlenceli.
Yani böyle hakikaten zevk alırsın bu arabayı sürerken.
Evet. Oh my God. Dışarıdan bu arada çirkin bir araba.
E tabii Hummer'ın o çizgisi hani çok şey değil. Super Cruise çalıştırsana be. O bizim Blue Cruise var ya.
Evet.
Blue Cruise'un aynısı baba. Bakın.
Direksiyon şu anda mavi oldu.
Ha şuraları değişiyor bak işte. Evet evet.
Burası da yeşil oldu. Bu ne demek? Yani şu anda sürüyor mu?
Evet.
Hızını biraz arttırayım hatta.
Arttır abi. seksen ikiden sonra çalışıyor. Bazılarının çalışmıyor çünkü. Mesela Blue Cruise seksenden sonra çalışmıyor Lincoln'de. G M'de çalışıyor mu emin değilim.
doksan üçte gidiyoruz Fatih. Bu araba tehlikeli oğlum.
Birden değil mi? doksan üç kaç yapıyor?
Tabii abi. Hiç hissetmiyorsun.
yüz, yüz kırk mı? yüz elli mi?
Tabii hiç hissetmiyorsun.
Ha, hiç hissetmiyorsun evet.
Sinyal verdim. Changing lanes diyor. Kendisi değiştiriyor arkadaşlar. Bu kadar.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Blue Cruise kadar şey değil.
Değil. Olmayabilir.
Beklemiyordum mesela bunu.
Güzel ama. Bu ışığın böyle burada yanması falan bilmiyorum.
Evet, çok güzel. Çok güçlü bir freni var. Güçlü bir araba günün sonunda aynı zamanda da o gücü kontrol edebilecek frene ihtiyacın var.
Evet.
Onun için frenler çok güçlü. Senin de daha önce videonun başında söylediğin gibi teker canavarı bu araba. yirmi beş bin kilometrede bir gerçekten teker değiştirmen gerekebilir baba. Bu arada senin sürüşüne bağlı biraz da.
Tabii.
Yani eğer sen sürüyor olsan ben yirmi beş bile demem. on beş bin kilometrede bir değişmesi lazım.
O kadar öldürdün yani.
Abi çok agresif kullanıyorsun çünkü sen. Sana teker dayanamaz abi. Sana...
Yani normalde çiçek gibi bir insanım Fatih. Öyle değil mi?
Oğlum sen, sen çiçek, çiçek gibi değilsin demedim de. Ya sıfır
Farklı bir kişiliğe bürünüyorum araba kullanırken.
Bu ne yapar ya? Bu ne yapar ya?
sıfır Ford'un vites kutusunu parçalamış.
Ya
Yani eğlenceli bir araba.
eğlenceli bir araba.
Eğlenceli bir araba. Çok paran varsa alırsın.
Param varsa alırsın.
Alırsın. Ben de alırım bu arada.
Evet.
Hiç şey yapmam yani. E, olsun bir tane garajda bir de olsun.
Şimdi bununla mı offroad'a gidersin, Lexus'la mı gidersin?
Lexus'la giderim.
Ben, ben bununla giderim.
Sen bununla gidersin. Ama neden diyeceksin?
Neden?
Lexus doğuştan offroad aracı. Gerçi bu Hummer da o kadar çok. Güzel soru lan aslında. Dur bakayım.
Fatih'in bunu bir düşünmesi lazım arkadaşlar.
Düşünmem lazım bunu biraz. Ben eğlence için bunu alıyorum. Cumartesi günü, pazar günü offroad'da da Lexus'u çekiyorum.
Tamam.
Bak sen paşama ya.
Biz bu arada daha sonra diğer arabaları çekeceğiz. Daha değişir baba.
Tabii koleksiyon
Defender gelir, G-Class gelir. Bir sürü şey gelir şimdi yani. Oo, ona girersek çıkamayız da.
gelir. Çıkamayız.
Huhuhu.
Bir şey yok.
Arabanın beğenmediğim birkaç şeyini söyleyeceğim. Çok basit.
Söyle baba.
Şu kolları o kadar basit ki. Bunu hangi arabada yaptıklarını biliyorum bu arada Fatih. Evet.
Bütün G M'lerde var bu değil mi?
G M'lerin alt şeylerinde var. Bunu neden böyle yapmışlar bilmiyorum.
Onu kullanıyor.
Yani bana garip geldi. İç kabinde hiçbir şeyden kısılması taraftarı değilim arkadaşlar.
Kullandığım bir şey.
Araç yalnız hani spor araba gibi dönüyor Fatih.
Abi çünkü arka tekerler de döndüğü için inanılmaz böyle bir dönüş şeyi var.
Tamam ama yani çok güzel böyle olması.
Ha.
Bu boyutta bir arabada bence bunun özelliğinin standart gelmesi lazım.
Çok güzel.
Arabayı kaydırırım bak sana.
Bu arabayı sen mahşerde kaydıramazsın, öyle söyleyeyim sana. Bu arabanın bu ağırlığıyla.
Genel olarak arabayla ilgili söyleyebileceğimiz bir şeyler daha var mı?
Valla ben arabanın kabiliyetlerini beğendim.
Evet.
Arabanın işte hızlanması, konforu, yüksekliği, yapabildikleri falan çok eğlenceli araba. Daha önce de söylediğim gibi.
Çok eğlenceli araba. Evet.
Beğenmediğim noktaları, araba bir kere yani pahalı ama o, bu segmentte de böyle hakikaten. Ne olacak ki zaten? Bunu şeye yaptırmışlar biliyor musun mesela şu mod geçişlerini?
Sudan sonra yapılmış gibi.
Bir firma, oyun firması şey yapıyor, bu G T A'nın, M T A'nın falan geçişlerini yapan Real Engine.
Ha öyle mi?
Tabii bayağı profesyonel bir şey yani bu. Bayağı profesyonel yapılmış bir şey bu. Ben günün sonunda bu arada şeyine bakayım lan arabanın. Şöyle bir etiketimiz var. Orijinal fiyatı yüz iki bin dolarmış bu arabanın. Aa şeyle geliyor. üç yıl otuz altı bin mile garantiyle geliyor.
Tabii bumper to bumper.
Ama luxury, luxury garantisi değil.
Bataryası, bataryası sekiz yıl yüz bin.
sekiz yıl yüz bin mile garanti. Bu arada bu özel bir şey. Belli zaten camın özel olduğu. İzolasyonlu cam. Güneş yani en tepede olsa bile seni rahatsız etmiyor. Onun hatta bak Infinity Roof with Transparent Sky Panels, bu ekstra bir paketmiş. bin dört yüz doksan beş dolar sadece bu panel. Çünkü doğru hatırlıyorum, o diğer modelde, benim mesela sattığım modelde bu biraz daha şeydi. Böyle mavi değildi.
Şunu da belirtmek istiyorum. Bu araç pick-up versiyonuna göre on iki inç daha küçük. Yani bunun pick-up versiyonu aslında on iki inç daha da büyük.
Hmm. Doğru, bunun pick-up versiyonu var aslında bir de.
İnanılmaz.
Aslında onu da çekebiliriz.
İnanılmaz.
Bulursak onu da çekelim. Valla genel olarak ben araba hakkında araç seven birisi olarak arabayı sevmemeniz mümkün değil. Çünkü bu hızlanması, arabanın yaptığı şeyler gerçekten seni çok şey yapar, etkiler. Bak şu an gidiyor zaten kram modda. Şu an düz gitmiyor araba. Tam sol yapınca girer.
Şöyle girebiliyor muyuz? Araba bildiğin yan yan giriyor arkadaşlar.
<laughs> Yan yan giriyor değil mi?
Sen şimdi şuraya, şuraya girmek istiyorsun.
Buraya şöyle girebilirsin mesela. Evet.
Böyle çevirerek.
Böylece. Ya nerede kullanacağım bunu da gerçekten emin değilim aslında. Bu tamamen off-road'da yapacağım bir şey bu. Kapanıştayız. Kısaca yorumlarını alalım.
Ben arabayı genel olarak beğendim. Yani eğlenceli bir araba. İhtiyaç duyulmayacak bir araba. Gerçekten de yani hani...
<laughs> Hakikaten Türkiye'de hiç acaba şey var mı? Hiç Hummer E V var mı?
Getiren oldu mu? E V yoktur da eski Hummer'lardan var.
Getiren olmuş mudur? Eski Hummer'lardan var. Hiç mesela bu modeli getiren olmuş mudur? Bilen varsa, gören varsa bunu Türkiye'de yazsın ya.
Lütfen, lütfen. Çok merak ediyorum.
Evet, gören varsa yazsın bunu.
Çok merak ediyorum.
Ben de arabayı çok beğendim. Yani eğlenceli bir araba, hafta sonu için zevkle kullanabileceğin bir araba. Ama günlük işe gelirken giderken sürekli kullanır mısın bu arabayı?
Hayır.
Emin değilim. Fiyatını da söyledik zaten. Rakamları bu arabanın abuk subuk rakamlar.
üç buçuk saniyede yüze çıkmalar falanlar filanlar. G M C'nin Hummer'ı geri getirme projesi. Günün sonunda baktığınızda Hummer tamamen kalkmıştı aslında üretimden.
Evet, üretim yoktu.
Hummer'ı geri getirmenin yolunu bilemiyorlardı, bulamıyorlardı da. Bu işte elektrik muhabbeti çıkınca a dediler bir dakika biz bunu elektrikli olarak geri getirelim. Önce bunun pick-up'ını yaptılar. Şimdi de S U V'sini yaptılar.
Evet. Bana kalırsa bu aracı hibrit olarak dizel, küçük dizel motorla yapsalardı mükemmel olabilirdi.
Mesela.
Yani gerçekten de o zaman herkes de kapış kapış da gidebilirdi.
Evet mesela. Bak o zaman sat, mesela o zaman daha iyi satardı bence bu da.
Evet, evet. Satış anlamında da gerçekten bir başarı yakalardı.
Çünkü bu arabayı alacak adam Amerikalı çiftçi. Amerikalı çiftçiler de çok sevmiyor. Özellikle bu güneyde, güneydoğu tarafında. Yani bu işte Arkansas, Kansas, Oklahoma, Texas. Buranın insanı elektrik, elektrik deyince adama küfür etmiş gibisin.
Evet.
Adam sevmiyor yani, anladın mı?
Halk dilinde bazı sözler, söylemler var elektrikli araçlarla.
Tabii canım, adam yani seni sizi direkt yaftalar yani senin ya. <laughs> Bu der gerçekten şey zorbalarlar yani burada. Köy kahvesine giremezsin öyle söyleyeyim. Bazı bak Amerika'nın bazı yerlerinde elektrikli arabayla hakikaten ya ben köy kahvesine gideyim, bara gideyim, o cowboy barı yok mu? Yok kapısı şey açılan. Bir tekme atayım içeri girmesen seni geri dışarı atarlar ya bunun elektrikli arabası var diye.
Giremez. Atarlar.
Kısaca böyle buraya kadar izlediyseniz zaten umarım beğenmişsinizdir. Teşekkür ederiz.
Tekrardan kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Arkadaşlarınızla paylaşmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
Bu hafta Hummer E V ile beraberdik. Önümüzdeki hafta bakacağız artık.
Bakacağız.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.